Öyle kişiler tanıyorum ki satış uzmanları, karakteri bozukları tanıyorum. Eğer adam satmanın ticareti olsa rekor kıracak satış uzmanları tanıyorum. Menfaati olduğu zaman kul olan, menfaati bitince yok olan kullar tanıyorum. Başında saç kalmamış, kalbi tüy dolu kıllar tanıyorum. Zorda olduğu zaman Allah diye inleyen, gücü eline geçirince inim inim inleten sahtekarlar tanıyorum. Gülü kokusuz, dili dikenli, gül görünümlü plastikler tanıyorum. Yüzü gülen, gönlü kin güden, arkasını düşünmeden giden yolcular tanıyorum. Makama gelmeden önce insan, makama gelince değişik bir lisan, ruh hastalarını tanıyorum. Arkasını alınca birilerini kendini dağ zanneden çukurlar tanıyorum. Ayıya dayı diyen, her haltı yiyen ayıcıklar tanıyorum. Aynaya bakınca kendini dev zanneden, dağları sarstığını düşünen cüceler tanıyorum. Günün aydınlığından korkan, ışıktan kendini saklayan geceler tanıyorum. Cümle kurmasını bilmeyen, kendini alim zanneden dili bozuk heceler tanıyorum. Eşini aldatan, semerini satan, herkese kazık atan merkepler tanıyorum. İşini savsaklayan, aşına haram katan, güneş doğunca yatan mikroplar tanıyorum. Karakteri bozuk, ayarı olmayan, kalibresiz, kaliteden geçinenleri tanıyorum. Amiriyle mescide koşan, amiri olmayınca kadeh dokuşturan sarhoşlar tanıyorum. Kaliteciyim deyip belge satan, 3 kuruşa kaliteyi çöpe atan, kalitesizleri, karaktersizleri, ahlaksızları tanıyorum. Tanıyorum sizi. Vallahi tanıyorum sizi. Allah aşkına, Allah aşkına ne olur sevmemeye, sevmemeye devam edin bizi.